Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı duran abone ol yazısına tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini tüm olarak işaretlediğinizde yayınladığım ve daha önce yayınlamış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli, çok kıymetli. Her videonun başında bunu hatırlatıyorum. Hoşgörünüze sığınıyorum. Bunun için hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Önümde Cenk marka sade beyaz bir yazmam var ve sizleri bekletmeden hemen modelimi de göstermek istiyorum. Çok zarif, çok kibar bir model hanımlar. İğne oyası mı, mekik oyası mı, tığ oyası mı diye böyle yakından bakmaya ihtiyaç duyacak kadar zarif bir model hanımlar. Gerçekten beyaz iple de çok şık durdu. Beyaz ip diğer polyester iplere göre hanımlar boya katılmadığı için biraz daha ince yapıda oluyor. Modelim için kullandığım, uygun gördüğüm ipim hanımlar Altın Başak'ın kar beyazıdır. Kar beyaz hanımlar şöyle biraz ışık yansıması yapıyor ama kar beyaz ip kesinlikle beyaz yazmalarda çok uyumlu duruyor. Normal beyaz ipler biraz daha böyle hanımlar ekru gibi duruyor. Aldığınız zaman mutlaka kar beyazı tercih edin. Modelim için şöyle hanımlar 4 numara örgü şişi kullandım. 4 numara örgü şişi ideal oldu. Pipet de kullandım. Hatta şöyle hanımlar şöyle ucu kırık bir tığım vardı. Şu tığımın şu kalın kısmını da kullandım. Fakat istediğim ideal şu ilmeklerdeki hanımlar ideal boyutu 4 numara örgü şişinde yakaladım. Şöyle ince pipetler var hanımlar. Benim kullandığım pipet biraz daha kalıncaydı. İnce pipetler var. Onları da kullanabilirsiniz model için. Şöyle tığ battılarımı iki zincirle yaptım. Benim elim biraz hanımlar sıkıca. Sizler böyle çok sık tığlama yapmayın. Özellikle beyaz ip biraz ince olduğu için tığlamalar biraz daha böyle sık düşüyor. Instagram üzeri oyanın yapımı rica edildi. Şu an için hanımefendinin ismini hatırlamıyorum. Kusuruma bakmasın lütfen. Hanımefendi için ve yapmak isteyenler için elimden geldiğince ayrıntılarıyla anlatmaya çalışacağım inşallah. Şöyle sizleri bekletmeden hemen başlayalım. İpinizi elinize sardıktan sonra şöyle tığınızda sabitleyin ve herhangi bir tığ battığının içerisine girerek bir sık iğne ile yazmamıza sabitliyoruz. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya hanımlar şöyle sık iğne ile kapatıyorum. Biraz şurayı böyle genişleteyim tığımla. Ben özellikle hanımlar oyaya başlamadan önce mutlaka tığ battıyı yaptıktan sonra hanımlar yazmamı ütülerim.
Şöyle bakın ütülerim. Sonra böyle ütüde gerilme olmasın diye hanımlar sizler de mutlaka ütüleyin. Özellikle sade yazmalarda. 3 tane bakın 2 zincirli tığ battı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Aynı tığ battımın içerisine giriyorum. Şöyle biraz sıkı olmuş dediğim gibi tığ battılarım. Şöyle sık iğne ile kapattım 7 zincirimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Tekrar aynı tığ battımın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Ortadaki 8, diğer ikisi hanımlar 7 zincirli olacak. Tekrar aynı tığ battının içerisine girdim. Şöyle sık iğne ile kapattım. 3 tane hanımlar bakın bu şekilde pimpirik oluşturduk. Burada hanımlar bir zincir çekiyorum. Bakın bir zincir çektim. Sıradaki tığ battımın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battımın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. Burada yaptığımız biz bir zincirle birlikte hanımlar 3 tane tığ battı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Bu sizin elinizin ayarına göre hanımlar 10 da olabilir, 9 da olabilir, 12 de olabilir. Sayılara takılı kalmayın. 10 zincirimi şu ortadaki 8 zincirli pimpiriğime sık iğne ile birleştiriyorum. Hiçbir işlem yapmadan oyamın düz tarafına döndüm. 1 ve 2 sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle ilmeğimi uzattım. Şişime takıyorum. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım. Bir zincir çektim. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım. Bir sık iğne yaptım. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım. İkinci sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Şişime takıyorum. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım. Bir zincir çektim. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım. Bir sık iğne yapıyorum. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım, şişime taktım. Üçüncü ilmeğim oldu. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım, bir zincir çektim. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım, bir sık iğne yapıyorum. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım, ikinci sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çektim, ilmeği uzattım, şişime taktım. Dördüncü ilmeğim oldu. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım, bir zincir çektim. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım, bir sık iğne yaptım. Zincirimin altından girdim, ilmek aldım, ikinci sık iğnemi yaptım. Bir zincirimi çektim, uzattım, şişime alıyorum.
Şişimde 5 tane ilmeğim oldu. Tekrar zincirimin altından giriyorum, ilmek alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Zincirimin altından giriyorum, ilmek alıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bakın ikinci sık iğnemi hanımlar aynı tığ battıyı yapıyorum. Bu en sondaki, bakın aynı tığ battımın içerisine yapıyorum ikinci sık iğnemi. Burada hemen şişi çıkartabiliriz. Hiçbir şekilde gevşeme olmaz. 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım 1. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım 2. İkinci zincirimi 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum 3. 3 tane 2 zincirli tığ battı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Oyamın tersine döndüm. İlmeklerimin düz olmasına dikkat ederek sık iğne ile 4 zincirimi birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İkinci ilmeğimi düzelttim. Sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Üçüncü ilmeğime şöyle, bu da dönmüş. Bakın böyle, evet dönmemişti pardon. Sık iğne ile kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Dördüncü ilmeğime sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. 5. ve son ilmeğime sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafına döndüm. Birinci aralığa sık iğne ile kapatıyorum bu şekilde. 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 2. 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 3. 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 4. Birinci aralığıma 4 tane hanımlar, en baştaki 3 zincirli olmak üzere diğerleri 2 zincirli olmak üzere 4 tane pimpirik yaptım. İkinci aralığa sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 2, 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 3, 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 4. İkinci aralığıma da 4 tane pimpirik yaptım. Üçüncü aralığa sık iğne ile geçiş yapıyorum. 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 2. Şöyle biraz elime ipimi sarayım. Beklettim, özür dilerim. 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 3, 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 4. Üçüncü aralığıma da 4 tane 2 zincirli pimpirik yaptım ve dördüncü aralığa sık iğne ile geçiş yaptım. 2 zincir sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir sık iğne ile kapattım. 2, 2 zincir sık iğne ile kapattım. 3, 2 zincir sık iğne ile kapattım. 4. 5. aralığıma sık iğne ile geçiş yaptım. 2 zincir çektim, sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim, sık iğne ile kapattım. 2, 2 zincir çektim, sık iğne ile kapattım. 3, 2 zincir çektim, sık iğne ile kapattım. 4. Burada da hanımlar 4 tane 2 zincirli pimpirik yaptık. Bakın. Aynı tığ battımın içerisine giriyorum. İlmek alıyorum ve aldığım ilmeği tığımdaki ilmekten çıkarıyorum. Burada hanımlar bakın bir zincir çekiyorum. 2 değil bir zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Motifimiz bu şekilde tamamlanıyor. Burası ütülü hali, bu da ütüsüz hali hanımlar. Gerçekten çok tatlı bir model. Tekrar hanımlar bakın 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. Tekrar burada hanımlar 7 tane, bakın burada olduğu gibi 7 tane, önce 7, ortadaki 8, sonra diğer 7 olmak üzere hanımlar 3 tane pimpirik yaptıktan sonra burada yaptığımız işlemin aynısını yapacaksınız. Başka hiçbir numarası yok. Sadece yazmanın şöyle köşe kısmına geldiğiniz zaman hanımlar köşe kısmında şöyle aralıklarda sadece bir tane tığ battı bırakın. O zaman köşede de hiçbir gerilme olmaz. Bırakmasanız bile de gerilme olmaz ama yine de motifler köşelerde şöyle iki tanesi şöyle hanımlar bakın. Bir şu köşede, bir şu köşede, yani uca gelecekse eğer motifiniz şöyle ortada bir tane tığ battı bırakarak köşeyi yapın. Model bu şekildeydi. Eğer kafanıza bir şey takılırsa şöyle videoyu başa sararak tekrar izleyebilirsiniz. Elimden geldiğince her ayrıntısını anlatmaya çalıştım. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Modeli gönderen arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ismini hatırlayamadım. Kusuruma bakmasın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım hanımlar. Çok değerli, çok kıymetli gerçekten. Dediğim gibi sayfamda, Instagram sayfam olan Ayşe Oyalım'da bunun pudra rengini de uygulamıştım. Görselini bulabilirsiniz. Bir kusurum olduysa affola hanımlar. Bir başka videoda, bir başka güzellikte buluşmak üzere inşallah. Şöyle de ekran görüntüsü almak isteyenler için de şöyle bir paylaşayım hanımlar. Hatta şöyle tutayım, videoyu uzatıyorum, hakkınızı helal edin ama şöyle. Gerçekten de iğne oyası mı, mekik mi, tığ oyası mı diye tekrar böyle yakından bakmak istenecek kadar zarif bir tığ oyası. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.